Bismillahirrahmanirrahim. El-Kari'atu mel-Kari'a ve ma edrake mel-Kari'a. Karia suresi Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuş. 11 ayettir. Şimdi Kari'a nedir Kari'a? Kari'anın ne olduğunu sana kim bildirdi? Kari'a kıyametin isimlerinden birisi. O korkunç kıyamet. Nedir o kıyamet? O kıyametin ne olduğunu sen ne bilirsin? Şimdi kıyamet için Kari'a isim olmuştur. Ama Kari'a nedir? Manası, lügat manası. Kari'a bir kapıyı çalmak manasına. Kara'a, kapı çalmak. Yani men mâte fakat kâmet kıyametuhu. Kim ölmüşse onun kıyameti kopmuştur. Yani bir şahsi kıyamet var, ölüm. Öldüğümüz zaman kıyametimiz kopmuş oluyor, değil mi? Yani işte o ölüm kıyameti herkesin mutlaka kapısını çalacak. Bir de genel kıyamet var. O da mutlaka bir gün bu kapı çalınacaktır. Biliyorsunuz İsrafil Aleyhisselam sura üfleyecek ve kıyamet kopacak. Sura üflemek ne demek? Yani mesela imtihanın sona erdiği zaman insanlar imtihanlara giriyor, değil mi? İmtihan zili çaldığı zaman ne anlaşılıyor? Artık iş işten geçti. Bundan sonra çok bir şey bilseniz bile bir önem ve kıymeti yoktur. İmtihan sona erdi. Biz de her zaman söylüyoruz, dünyada imtihandayız. İşte kıyamet koptuğu zaman da İsrafil Aleyhisselam sura üflemesi sanki imtihan artık bitmiştir demektir. Artık imtihanın bittiğini gösteriyor. İnsanın mesela insan yüksek sesten korkar. Kari'anın bir manası da yüksek sesle çıkan, yani İsrafil Aleyhisselam'ın suru gibi. Mesela bir adama veh dedim mi habersiz olduğu zaman korkar. Yani bir veh sesiyle adam hemen irkiliyor, korkuyor. Düşünün İsrafil Aleyhisselam'ın surunun üflenmesi hadisesini, yürekleri korkutan manasına geliyor. Birisi de El-Kari'a. İsrafil Aleyhisselam surunun sesini insan duyduğu zaman öyle korkacak yani. Diğer bir manası da iki sert cismin birbirine değmesi, çarpışması manasına. Mesela iki adam kılıcı alır karşı karşıya geçer vuruşursa buna da kari'a deniliyor. Kılıç kılıca çarpması veya işte kıyamet kopacağı zaman biliyorsunuz büyük deprem diyebiliriz ona. Yani dünyadaki depremlerin yanında bir de kainatın depremi. Kütleler, büyük ecramlar, cürümlü gezegenler Birbirine çarpacak, yıldızlar düşecek. Mesela deprem olduğu zaman elektrik kesiliyor. Güneş dürülecek, İze şemsü kuvvirat. Güneş dürülecek, ay ışığını vermeyecek. Yani tam bir deprem. Ama bu en büyük anlamda kainatın depremi. İşte o bütün bu el-kari'atu mel-kari'atu, bunların hepsi neyi ifade ediyor? Bu kıyametin kopma olayı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bile Allahu Teala ve ma edrake mel kari'a. Kari'anın ne olduğunu sen ne bilirsin? Bilme imkanın yok. Yani onu ancak yaşayan insan az bir şey idrak edebilir. O derece büyük deprem. Yani şimdi 7 nokta bilmem kaç deprem olmuş, eyvah falan diyor herkes, değil mi? Halbuki bölgesel bir deprem. Küçüktür manasında söylemiyorum da. Kıyamet depremine göre hiçbir şey değildir. Ama Allahu Teala kainatın depremini bahsediyor bu ayetlerde. Kıyametin kopması kainattaki büyük deprem. İşte bunu idrak etmek çok zor. Şimdi Allahu Teala bunu bize niye söylüyor? Yani ey insanlar, üzerinde yaşadığınız şu kainat, şu dünya, gördüğünüz güneş hepsi Allah'ın emrindedir. Bütün gezegenler kendilerine tayin edilmiş yolda hareket halinde. Yörüngelerinin dışına çıkmıyorlar. Galaksiler aynı şekilde. Milyarlarca yıldız var. Ama çok müthiş bir düzen ve intizam var kainatta. Fakat bunlar bir gün ortadan kalkacaktır. Paramparça olacak. Bu dünya hayatı bitecek ve yeni bir hayat başlayacak. Bu dünya ve kainatın düzeni, nizamı, intizamı sizi aldatmasın. Bunu devam ettiren Allah bir gün bunları iptal edecektir. İmha edecektir, yok edecek. Ama ne zaman? Biz bilmiyoruz. Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Kıyamet ne zaman kopacak diye soruyor, değil mi? Meta takumus sa'a. Kıyamet ne zaman kopacak? Mel mes'ulu anha bi'aleme mines-sâili. Sorulan sorandan daha iyi bilmiyor buyuruyor. Yani ben senden daha iyi bilmiyorum diyor Cebrail aleyhisselama. Yani tam kıyamet şu dakika şu saniye kopacak, kimse bilemez. Onun ilmi Allah katındadır. Peygamber bile aleyhissalatu vesselam bilemiyor, bilmiyorum diyor. Cebrail'e de senin bilmediğini ben de bilmiyorum. Bu konuda benim daha fazla bir bilgim yoktur diyor. O yüzden Allah-u Teala ve mâ edrake mel kari'a. Kari'anın ne olduğunu sen nasıl bilirsin? Bilemezsin ki.
Kıyametin kopması böyle müthiş bir hadise kainatta. يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. Allahu Teala Celle ve Ala bu iki ayette iki durumdan bahsediyor. Bir insanın durumu, bir de dağların durumu. Kıyametin kopma esnasında insan ne durumda olacak? Dağlar ne halde olacak? يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ, o gün insanlar kel ferâşil mebthûs. Feraş, pervane. Pervane Farsça değil mi? Küçük kelebeklere deniyor. Yayılmış kelebekler gibi olacak. Küçük kelebekler ışığa ve ateşe doğru hücum eder giderler. Sonra da yere yatar, yayılırlar. Ölürler yani. İşte nereye gittiğini, ne amaçla gittiğini, niçin gittiğini bilmeyen bu feraş-ı mebsus, bu Arapçada bir şey, tabir, darb-ı mesel. Bir adam böyle derbederce yürüyor. Nereye gittiğini bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor. Böyle adama kel feraş-ı mebsus derlermiş Araplar. Feraş-ı mebsus olmuş adam. Ne yaptığını, ne ettiğini bilmiyor. Nereye gidiyor, nereden geliyor. İşte kıyamet günü insan böyle olacak. Mezardan kalkacak, bir yerlere nereye gideyim, ne yapayım, böyle şaşkın, hayret içerisinde, herkes aynı durumda, böyle garibane bir hal. Yani şaşkın ve avare. Bir taraflara gidiyorlar ama niçin gittiklerini bilmiyorlar. Ve tekûnul cibâlu, o gün dağlar olur. Kel'ihni ihn. İhn çeşit çeşit rengarenk pamuklara deniyor. Menfuş, hallaç pamuğu. Pamuğu didik didik edersin, ipince edersin. En ufak rüzgarda böyle uçup gider. İşte o dağlar koca koca cesametleriyle, cisimleriyle, katılıklarıyla yerinden kımıldamaz dediğin o dağları Allahu Teala o gün kel'ihnil menfuş, ince ince hale gelmiş pamuklar haline getirecek diyor. Dağ çok büyüktür. Dağ geçilmezdir. Dağ zordur. Bunlar bize göre. Allahu Teala'ya göre Allahu Teala sizin en sağlam dediğiniz, en parçalanmaz, bölünmez zannettiğiniz o dağları Allahu Teala ipince pamuklar halinde havada uçuracaktır diyor kıyamet gününde. İlk üç ayette Allahu Teala Kari'a nedir? Kıyamet nedir?
Sen onun ne olduğunu ne bilirsin? Şimdi buna ihzaril kari'ate veya el kari'atu diye de mana verenler var. O kıyametten sakın. Sakının o kıyametteki dehşetlere düşmekten. Çünkü müminler o sıkıntıları çekmeyecektir diye ayet var. Şimdi çok olaylar olacak kıyamette ama en önemli olay kısaca. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Kimin mizanları ağır gelirse فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. O razı olduğu bir hayatta olacak. Razı olduğu, memnun ve hoşnut olduğu bir hayat yaşayacak. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Kimin de mizanları hafif olursa, mizanı biliyorsunuz amellerin tartıldığı aletler. Sevabı günahından fazla gelirse cennetlik, günahı sevabından ağır gelirse insan cehennemlik oluyor. Yani hiç günah olmayanlar cennetlik diye bir kural yok. Günahı var ama sevabı günahından fazla. Cehennem için de aynı. Günah işleyen herkes cehenneme gidecek diye bir kural yok. Günah işlemiş ama sevap da işlemiş. Sevabı günahından fazla olsa cennetlik, günah sevabından fazla olsa cehennemlik oluyor. فَاُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Onun anası da haviyedir. Haviye derin uçurum manasında. Cehennemin kapısı tepesindedir. Aşağı insan atılıyor, böyle tepe takla gidiyor, altta ateş var. Günahı sevabından çok olan bu haviye denilen yere gidiyor. Bu bir mana, bir mana da yani mizanın çoğulu, cemisi olarak kabul edilirse mevazin, mizanlar, amellerin tartıldığı, ölçüldüğü aletler. Bir de mevzun kelimesinin çoğulu da mevazin gelir. Mevzun ölçülen şey manasında. Yani mesela bir terazi var. Terazinin bir kefesinde bir kilo var. O kilonun karşısındakine mevzun denir. İşte elmadır, portakaldır, bulgurdur, simittir. Ona göre ölçülen demek. Kimin o ölçülen amelleri ağır gelirse manasına da gelebilir. İki mana var. فَاُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا اَدْرَاكَ مَا هِيَ. Onun mahiyeti nedir? Sen onu idrak edebilir misin? Yapamazsın, idrak edemezsin, anlayamazsın. Dera yedri anlamak demek. Edra anlatmak. Ma edrake. Sana onu kim anlattı, kim öğretti? Mahiye, onun mahiyetini, künhünü veyahut da mayı nafiye alırsanız olumsuzluk, kimse onu sana öğretemez, bildiremez manasına gelir. O derece yani cehennem hakkında Kur'an-ı Kerim'de bilgiler var, hadislerde bilgiler var ama sen okursun okursun, gidip bir görsen Allah'ım ya Rabbim cehennem de bu muymuş dersin.
Şimdi bir tefsir de buradaki istifham soru olayın büyüklüğünü ifade etmek için. Mesela Türkçe'de kardeşim kafirler geliyor, mesela diyelim düşmanlar geliyor, bize bomba atarlar. Adam bombanın ne olduğunu fazla bilmiyor. E atsın ne olacak ki? Ya kardeş sen bombanın ne olduğunu biliyor musun diyorsun. Bu ne demek? Soru mu soruyorsun? Burada olayın büyüklüğünü ifade ediyorsun. Bu ayetlerde de iki yerde geçti. Bir başta kıyamet, kıyamet nedir? Allah-u Teala haşa bize kıyamet nedir? Söyleyin de öğreneyim manasında mı? Yani istifham takriri mi bu? Hayır. Çeşit çeşit istifhamlar var. Soru şekilleri var Arap dilinde. Bu Türkçe'de de öyle. Belki diğer dillerde de mutlaka öyledir. Bazen soru olayın büyüklüğünü ifade etmek için. Biliyor musunuz? Kıyamet nedir? Öyle basit bir şey mi zannediyorsunuz manasında? Burada da öyle. فَاُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Günahı sevabından ağır olanlar haviyeye gidecek. Onun anası diyor haviyedir. Yani ana yurdu, ana kucağı, anası, ona en merhametli, onu tek kabul edecek yer haviyedir. Ama sen o haviye diyorsun ya, haviye nedir biliyor musun? Siz onu öyle bir basit bir şey zannediyorsunuz. Öyle değil. Narun hamiye, kızgın bir ateştir. Bu dünya ateşi cehennem ateşinin 70'te biri olduğunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bildirmiş. Yani 70 kat daha alevli ve daha şiddet bir cehennem. 3000 yılda hazırlanmış. 3000 yıl, 1000 yıl tutuşturulmuş, bembeyaz, 1000 yıl geri tutuşturulmuş, kıpkırmızı, sonra 1000 yıl daha tutuşturuluyor, simsiyah. Şu anda kapkaranlık bir yer diyor cehennem. Yani alevli alevli kırmızılık falan bir şeyler yok. Sure-i Kerime bu şekilde bitiyor. Allahu Teala bizlere ikazda bulunuyor. Bakın ey kullarım, bir gün kıyamet kopacak. Siz bu dünyada ölüleri kabre gömüyorsunuz. Ha, kabirdedir falan diyorsunuz ama bunlar Allah yerine bunları birleştirecek. Mizanlar kurulacak, ameller tartılacak, kimisi cennete gidecek, kimisi cehenneme gidecek. Aynı bizim halimiz ekinlerin hali gibi. Bir çiftçi ekin ekiyor, sonra sararmaya başladığı zaman biçmeye başlıyorlar. Biçiyorlar, deste halinde koyuyorlar. Hiç baktınız mı? Dikkat ettiniz mi? Köylerde yaşayanlarımız bilir. Tarlalarda desteler halinde. Aynen kabir gibi. Şöyle bakın, sanki bir kabristan tarlalar. Ama o öyle bitmiyor değil mi? Sonra bir gün geliyor, hepsi harman oluyor. Hepsi bir araya getiriliyor. Hepsi bir araya gelmekle de bitmiyor.
Sonra saman bir tarafa, buğday bir tarafa ayrılıyor. Aynen insanlar da öyle. Eceli gelenler, Allahu Teala bizi bu dünyaya ekmiş. Eceli gelen saralanları Azrail Aleyhisselam biçiyor ve kabirlerde deste halinde duruyoruz. Ama o desteler bir gün harman olacak. Harman olduktan sonra da insanlar ayrılacak. Buğdaylar evin en güzel yerlerine düzülüyor değil mi? Çuvallara koyarlar, güzelce dizer.
Yıkanıyor hocam.
Samanı da samanlığa koyarlar. Aynı o samanlık cehennemlik insanlar gibi. Saman çok çıkıyor, buğday az değil mi? O buğdaylar da cennetlik insanlar gibi. Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretleri bizleri okuduğumuz ayetlerden ibret almayı nasip eylesin. Ahiretin, kıyametin o dehşetli anında bizleri rahmetiyle, merhametiyle muamele ettiği kullar cümlesine dahil eylesin. Ameller tartılırken salih amelleri fazla olan kullarından eylesin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaat-i uzmasına bizleri dahil eylesin. Bizleri burada birleştirdiği gibi yevm-i kıyamette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Livaul Hamd sancağı altında haşr-ı cem eylesin. El Fatiha.